Kurban olayım, çok bağırma.
Ben de bana bulamıyorum ya.
Çok bağırma ya, şuram sızılıyor. <laughs>
Kızacağım bir de şu e, bunlar da herkes kızar, ben bu dedim mesela biliyor musun?
Ali'ye serbest.
Ben, ben böyleyim ya.
Ali'ye serbest.
Hani öyle diyor ya. Dedi ya şair, ben istersem istersem ben böyleyim işte diyor abla. Şiir mikrofonu ver de abla.
Mikrofon, kablolu mikrofon var ya. Abi.
Vay seni şimdi dinleyeceğim, çok yavaş okudum ama bu bu şey ya, asker şiiri ya.
Ya öyle de sen bağırma, ben gece savaşa gidiyorum gibi rüyama giriyorum.
Asker. Aslında biraz da anlaşılması lazım biliyor musun?
He, o...
Bu şiir, bu ama.
Yok şey, gururlandırıyor beni ama gece uyuyamıyorum. Kırk tane düşman kovalıyor rüyamda.
Bilmiyorum ben öyle vallahi. Vallahi Tugay Hocam. Ben de böyleyim işte, bilmiyorum ki.
Cansın, her daim cansın abi, şaka yapıyorum.
Selam olsun. E, ses geliyor mu? Selam olsun Avşar ellerinde. Selam olsun. Tanrı kut versin. Ulu Tanrı Türk'ün töresini yaşatsın. Evet. Dedi ya şair, ben istersem istersem ben böyleyim işte. Benim için padişah da bir, çoban da bir. Ben adam gibi adama değer veririm. Adam olmayana selam da vermem. Üstüne üstlük söverim. Dedim ya, ben böyleyim işte. Efendim, Okuntu T V olarak da biz aktif oluyoruz, devam ediyoruz ama tabii ki e, tiraj yükselmeli. Tiraj yükselmeli. Nasıl, nasıl ki e, Avşar, Avşar Elleri Derneği'ne destek gelirse maddi ve manevi güçlenir. Daha çok güçlenir, daha güzel işler yapar. Bizim için de geçerli bu. Ne kadar reklam alırsak bizim için o kadar iyi olacak yani. Evet efendim, e, malum e, ülkenin içinde bulunmuş olduğu durum ve ve e, vatan müdafası için çatışmaya girmiş, şehit olmuş binlerce asker ve binlerce vatan evladı bedavadan gittiler, yirmi beş yaşında toprağa girdiler. Ne selam veren var, ne adam yerine koyan var. Biri milliyetçi, diğeri dinci. Maalesef e, satılmış bir düzen, bozuk bir düzen. Devrim gerek, devrim. Evet, evet, Türkçü devrim gerek. Türk gibi, adam gibi devrim gerek, adam gibi. Ne diyordu komutanım? Hayat karar ve eylemdir. Doruklara çıkamıyorsan, vadilere inemiyorsan sıradansın, sıradansın. Doruklara gideceksin, vadilere ineceksin. Doruğun soğuğunu, vadinin rüzgarını yiyeceksin. Dağların üstünde olamazsan bu hayatı anlayamazsın. Dünya, dünyada bütün büyük hareketler, devrimler o toplumun sadece yüzde on sekizi, yüzde on beşiyle yapılmıştır. Nasıl ki Kurtuluş Savaşı'nı biz kazandık, yüzde on beşi de öyleyiz. Evet, yine uyuyanlar vardı, satanlar vardı. Lawrence'lar, Arabistan'ı sevenler, İngiliz sevenler, İngiliz hayranları, namert insanlar vardı ülkede. Ve şimdi olduğu gibi vatanı satanlar var şu an için. Evet. Ve ben de diyorum ki, ve ben bu vatan için yüreğimi ortaya koydum ise kıymetimi bileceksin. Sen, sen vali olabilirsin, vekil olabilirsin ama bize adam gerek. Adam gibi adam gerek.
Ve diyordu Kutlu Asker, karanlık gecede Karasu'dan Zap suyuna giden yol, dolunay azatlığında vatanımın ay örgüsü saçlarına vurgun düşmüşüm. Alın yazımızda vatan ve bayrak, şehitlik yazılmış. En güzel türküyü kurşun söyler özüme. Ola ki, ola ki tendürek ağdı, Cudi, Gabar türkülerinde muhabbeti bulurum bir zaman. Şehadet aslanlarının savaşında ölümsüzlük, şehitlik, bayrak hilalinde can veren, kan veren yiğitler, yar gönlümüze düşen de çıktık dağlar başına. Karanlık gecede el uzattık hilale. Vurgun yedik, vurgun yedik seher rüzgarında. Gurbet türküleriyle selam ettik yar diyarına. Savaş türkülerinde kendimizi bulduk. Vatan türküsüyle, vatan türküsüyle toy eyledik her zaman. Kürşat baskınlarında şehadetime destur verilirken tek bir ilahi ki bayrağımdaki iman. Yıldız yüceliğinde vatan olası gönül, yıldız yüceliğinde vatan olası gönül. Neylerim, neylerim sensiz acep. Seninle gezerim Şavşat'ı Kars'ı, seninle inerim Bingöl'den Van'a, Muş'tan el ederim Adıyaman'a. En deli sevdalar yaşarım, en deli sevdalar yaşarım pusu geçerken. Keleş sesinde, keleş sesinde yas tutarım ölen şehitlerin ardından. Divanesi olduğum Anadolu'yu gezerken, nasibim, nasibim bir kurşun olur da düşersem toprağa. Eğer, eğer toprak ana açmışsa bağrını, damla damla düşüyorsa toprağa kan, bayraklara sarılıyorsa tabutlar, analar, analar ağlıyorsa yiğit erlerin ardı sıra, gelinler, gelinler yas tutuyor ise erlerin ardından, ki Türk devleti öksüz kalacaksa eğer, koy yerinde kalsın, koy yerinde kalsın, Şahin misali saldırsın İbrahim'in delileri. Bozkurtçasına, bozkurtçasına, çakal sürüsüne, aksakalların, ulu hocaların, pirlerin duası üstünüze olsun. Tanrı Türk'ü korusun ve yüceltsin. Efendim e, ses yüksek olmuş olabilir ama af buyurun. Ve ben de böyleyim işte. Ve dedim ki bana makam mevki değil, bana adam gerek, adam, adam gibi adam gerek. Makam mevki değil, padişah da bende birdir, çoban da bende birdir. Adam dediğin adam vatanını satmaz. Adam dediğin adam suyunu satmaz. Adam dediğin adam kardeşini, kardeşini satmaz. Ve dedim ki bana ne Filistin'den, Bana ne Arap'tan ve benim gönlümde Büyük Türkistan ve selam olsun Büyük Türkistan, selam olsun Tanrı kurt versin, Tanrı Türk'ü korusun ve gelsin. Efendim esenlikler Avşarlar, esenlikler diyorum. Saygı, sevgi, muhabbetle.
Teşekkür ediyorum Ali Demir Başkanımıza.
Ali abi.
Ağzına sağlık.
Ali abi geçen okuduğumda rüyamda kırk tane düşman kovaladım. Bugün herhalde seksen tane kovalarım. Öyle.
Aşk ile, aşk ile Avşar Bey'im, aşk ile.
Ağzına yüreğine sağlık, sağ olasın.
Eyvallah emmi.
Eyvallah.
Eyvallah emmi. Saygılar, sevgiler.
Alev almış gibi kızıl saçların, benden başkasını yaktığımı söyle. O ela gözlerin, kirpik uçların, dönüp başkasına baktığımı söyle, baktığımı söyle. O ela gözlerin, kirpik uçların, dönüp başkasına baktığımı söyle, baktığımı söyle. Yokluğunda hasretinle yorgunum, yollarını beklemekten durgunum. Sana sevdalıyım, sana vurgunum, yarim ayrılığın vaktimi söyle, vaktimi söyle. Sana sevdalıyım, sana vurgunum, yarim ayrılığın vaktimi söyle, vaktimi söyle.
Geçer iken sen salına salına bakmıyorsun garip Tugay koluna. Benden başka seni.